Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte woon TV telefon kumanda nasıl yapılır? Yani telefonumu kumanda olarak nasıl kullanabilirim? Bu soruya yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Woon televizyonunuzu internete bağlanabilen smart bir televizyon değilse akıllı kumanda bağlantısı yapamazsınız. Smart TV bir modelse, yani internet kullanabilen bir modelse bir defa mahsus olarak hem telefonunuz hem de televizyonunuz aynı modemin internetten bağlanmalı. İnternet bağlantısı yaptıktan sonra uygulamayı cep telefonunuza ve televizyon markasına dikkat ederek indirebilirsiniz. Bunun için burada yapmanız gereken telefon kumanda yazıyorsunuz. Google Play Store'a telefon kumanda yazın. Telefon kumanda yazdığınızda çıkan uygulamalardan birisini indiriyorsunuz. En çok indirilen telefonu kumanda olarak kullanabileceğiniz uygulamalar karşınıza çıkacaktır. Bunlardan herhangi birisini indirip bu kumandayı, yani telefonunuzu ekrana doğru tuttuğunuzda, woon TV'ye doğru tuttuğunuzda bir onaylama ekranı gelecektir. Televizyonunuzun ekranında ok butonuna basıp onaylama yapabilir, birbirine eşleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.